Bu nasıl apartman, ne biçim tipler var. Yedek anahtarla gidiyor, eve giriyor ve bu manzarayla karşılaşıyor. Depozitoyu geri alamıyoruz arkadaşlar. Resmi mektup yollayacağız.
Tamam. Başlıyoruz.
Bugünkü videomuzun konusu aslında daha önce çektiğim iki videoyla uzaktan yakından bir ilişkisi var. Bunlardan bir tanesi Polonya'da depozito problemi.
Depozito, özellikle depozito.
Bir diğeri de eski ev vlogu.
Ev sahibiyle aramız hafif limonlu dedikodu yapar gibi olmasın, aramızda kalsın ama.
Evet, eski ev ve depozito. Bugünkü konumuz aslında bu. Eski ev sahibimizden depozitoyu geri alamıyoruz arkadaşlar.
Paramı geri ver, paramı geri ver.
En baştan sürece başlayacak olursak bir senedir yaşıyorduk orada. Her şey süper, çok iyi, hiçbir problem yok. Ev sahibiyle aramız çok iyi. Ne zaman yazarsa ya da ne zaman ararsa en kısa sürede cevap veriyorduk. Hiç problem yok. Bu süreçte sahibi olduğu diğer dairede de birçok sıkıntı olmuştu. Bizle beraber aynı anda karşı dairede başkası taşınmıştı. O evin de sahibi kendisi. Sonra o taşınan çift biraz garip bir çiftti zaten, belliydi. Ben birkaç kere gördüm, anladım. İnsan sarrafı değiliz ama o kadarını da anlarız yani. Sonra aradan bir süre geçmişti. Bu kadın bizimle iletişime geçti, dedi ki karşı daireden ses falan duyuyor musunuz? Biz de dedik ki genelde gürültülüler. Hani bizi rahatsız etmiyor, bize gelmiyor ama apartman boşluğundan geçtiğimiz zaman duyuyoruz. Fakat son birkaç haftadır hiçbir ses duymadık. Kadın tamam dedi falan, aradan bir süre geçti. Sonra şunu duyduk biz. O karşı dairedeki çift evi berbat bir duruma getirmiş. Sonrasında da kaçıp gitmişler. Kadının hiçbir şekilde ne mesajına ne telefonuna hiçbir şeyine cevap vermiyorlarmış. Kadın ses seda çıkmayınca onda olan yedek anahtarla gidiyor, eve giriyor ve bu manzarayla karşılaşıyor. Ev berbat durumda. Ne olacağını bilmiyor, ne yapacak, cevap alamıyor falan. Allah'ınızdan bulun diyor. Evi bir tadilata sokuyor. Biz de işte geçmiş olsun falan filan dedik tabii ki. Tekrardan ilana koydu, yeni birisini buldu, yeni birisi taşındı. Biz de bunu bir kere gördük. Aynı anda kapıyı açmıştık, o zaman denk geldik, gördük. Dedim ki bu kişi biraz garip. Bu tespiti koydum. Dedim ki garip biri. <laughs> Ama sessiz sedasız. Diğerleri mesela sürekli yüksek sesle müzik dinliyordu falan. Hani bize gelmiyordu bizim daireye ama apartman boşluğundan geçtiğimiz zaman sürekli duyuyorduk bunu. Diğerleri de rahatsız olduğunu belirtmişti, birkaç kere şahit olmuştuk. Ama bizi rahatsız etmiyordu. Bize gelmiyordu ses. Bu ikinci kiraladığı kişi de tam tersine çok sessiz. Hiç sesi çıkmıyor. Yine aradan 3-5 ay geçti. Bize ulaştı, dedi ki ya diğer daireden hiç ses falan duyuyor musun? Ulaşamıyorum tekrardan, işte cevap vermiyor falan. Biz de dedik ki bu yeni taşınan kişi sessiz. Zaten genel olarak sessiz. Yani biz hiç duymadık. Eğer bir şey olduysa da çıktıysa gittiyse ya da gitmediyse bir bilgimiz yok. Çünkü hiçbir şey duymuyoruz. Evden de genel olarak çıkmıyor. Bir kere karşılaştık diyorum ya. Sonra aklına bir şeyler kurcalamış. Demiş ki acaba başına bir şey gelmiş olabilir mi? Kimi kimsesi yoktur belki, evde bir şey olmuştur. Merak ediyor. Tekrardan anahtarı alıyor, gidiyor, eve giriyor. Giriş o giriş. Evde neler görsün? Pizza kutuları, cam şişeler, ev berbat halde, çöp kokuyor. Çöpler birikmiş. Şimdi sizi biraz üzeceğim. Ben de çok üzüldüm. Kötü adam diyeyim. Bu kötü adamın bir de kedisi varmış. Kedisine de bakmamış. Bakımsız kalmış kedi. Belki aç susuz kaldı birkaç günde.
Allah'tan bu kadın denk gelmiş, kapıyı açmış, kediyi görmüş. Kediyi görünce de direkt kutuya koyup barınağa götürmüş, bırakmış zaten. Adam arıyor, yine sesi daha yok falan. Hemen çilingiri çağırmış, anahtar deliğini değiştirmiş. Polise vereceğim ben seni. Ev berbat halde, cevap vermiyorsun telefonlarıma, gel hemen eşyalarını al falan, olay çıkartıyor. Bu adam da kaç yaşında adam, annesini çağırıyor. Annesi de bağırıyor, çağırıyor, olaylar büyüyor falan derken kadın en son diyor ki tamam polis yok, ben her şeyi geri çekiyorum, yeter ki çık git evimden, hiçbir şey istemiyorum, çık. Çık git evimden ya, bela benden uzak dursun diyor. Olay böyle kapanıyor. Sonra tekrardan evi bir tur daha tadilata sokuyor. Bu sırada biz izliyoruz. Diyoruz, nasıl bir yere denk gelmişiz böyle, bu nasıl apartman, ne biçim tipler var. Sözleşmemiz de bizim bir yıllıktı. Zaten çatı katıydı gördünüz. O beni pek bir huzursuz ediyordu. Kafayı da 2-3 kere buraya vurmuşluklarımız var. Artık taşınma vaktimiz gelmişti. Başka olaylar falan da vardı. Çıktık. Şimdi çıkmadan önce de normalde sürekli iletişim halindeyiz kadınla. Hiç problem yok. Evde bir durum olsa yazıyoruz, cevap veriyor. O bize yazıyor, cevap veriyoruz. Güzel bir ilişkimiz var. Birçok kez kadına hediyeler falan da verdik hani. Çıkmaya yakın. Zaten kadın bize öncesinde zam yapacağım dedi. Bu durum öncelikle benim hoşuma gitmedi. Niye hoşuma gitmedi? Çünkü görüyorum, etrafta arkadaşlarımda duyuyorum. Ev sahipleri zam yapmıyor. Evime güzel bakıyorsunuz diyor. İşte devam edin böyle, zam yapmayacağım. Yeter ki hani başka yeni gelecek kişilerle başım ağrımasın, sıkıntı olmasın. Zaten güzel bakıyorsun, sıkıntı yok diyor. Bu bize direkt zam yapacağım, benim kredilerim var, bilmem nelerim var diyor. Bu arada kredilerim var falan filan da şehir merkezinde de dükkanı var. Evleri var, dükkanları var. Yani bizden gelecek aylık 3-5 kuruş fazla bir şey onu tatmin edecek herhalde. Bu konuyu sonra konuşuruz. Bu konuya hiç girmek istemiyorum. Hatta sonra konuşmayalım bunu. <laughs> Hakkıdır. Zam yapmak istiyorsa yapabilir. Bir şey demiyorum. Biz kalmayacağız, çıkacağız dediğimizde cevap vermemeye başladı. Eve bakmak için gelecekler var falan diyor. Tamam diyoruz, gelsin. Umursamam. Daha bana ne kafasında takılırım ama Claudia da tam tersi. Temiz olsun, işte yeni birisi geleceği zaman her yeri temizliyor, düzenliyor, tertipliyor, çiçek koyuyor falan. Marketten çiçek almış, masanın üstüne çiçek koyuyor. Yeni birisi gelecek kiralamak için, ona göstereyim. Ya sana ne, senin evin mi ya? Kadın bir kere zaten sana hafiften ters gitmeye başlamış. Sen de kadına çiçekler, güller sunuyorsun. Sal gitsin. Bir de bu kadar performans vermeye ne gerek var? Yok. Temiz olsun, güzel olsun. Hani iyi niyetli yaklaşıyor Claudia bu süreçte. İnsanlar gelip bakıyor. Gelip bakan herkes de olumsuz dönüş yapıyor. İşte bakıyorlar, diyorlar ki beğenmedik. Banyoda kafamızı vururuz. Fiyatı güzel değil falan filan. Hiç kimse olumlu ayrılmadı bu süreçte. Vakit geldi çattı. Son gün. Ayın sonu, bizim sözleşmemizin de son günüydü. Resmi olarak da son gün biz anahtarı teslim etmemiz lazım. Kadına biz dedik ki 3 gün öncesinde de söyledik. Bak bugünden biz teslim edelim. Son gün işte hafta sonuna denk geliyor, uğraşmayalım. Sen de uğraşma, biz de uğraşmayalım dedik, tamam mı? Kadın dedi ki yok yok, son günü yaparız, ben müsait değilim. Son gün geldi, bu sefer diyor ki biraz başım ağrıyor da bugün yapmayalım, haftaya yapalım. Haftaya anahtar teslimini yapalım.
Bugün başın ağrıyor, o zaman yarın yapalım. Haftaya niye yapıyoruz? Niye bir hafta erteliyoruz? Sözleşmemiz bitmiş. Bir hafta daha o evin sorumluluğunu bize niye yüklüyorsun? Anahtar bizde. Neyse hukuksal olarak, resmi olarak kağıtta yazan bunu ilerletelim. Böyle devam edelim yani. Bugüne kadar böyle yapmışız. Bize demişsin ki mesela her ayın 10'undan önce kira ödenecek. Biz 10'undan önce ödemişiz. Biz sana dedik mi bugün başımız ağrıyor 17'sinde yatıralım parayı? Hayır. Zaten öncesinde beraber buluşmuşuz. Gelmişsin, eve de bakmışsın, sağını solunu incelemişsin. Dedi ki benim biraz daha zamana ihtiyacım var, bakayım falan. Diyoruz ki baksaydık yani, biz bir haftada diyoruz ki gel bak, yok diyorsun, son gün diyorsun. Son gün geliyor diyorsun ki yok bir hafta daha erteleyelim. Başka bir yerde de yaşamıyorsun. Aynı yer 5 dakika ötede yaşıyorsun yani. Yani kabul etmiyoruz bunu. Resmiyette kağıt üstünde anahtar teslim. Bugün diyor, bugün anahtar teslimini yapmak istiyoruz. Eğer ki müsait değilsen biz bak gece 12'ye kadar tamamız. Bekleriz. Müsait değilsen de gideriz. Her tarafın fotoğraflarını çekeriz. Sonrasında posta kutusuna da anahtarı bırakırız. Kapıyı kilitleriz. Problem yok bizim için. Bunu yaparız biz dedik. Tamam mı? Tamam öyle olsun o zaman dedi. Gittik, evin sağını solunu her tarafının videosunu çektim. Evde hiçbir problem yok. Her yer sapasağlam. Posta kutusuna bıraktık. Tamam dedi. Depozitoyu sorduk. Çünkü eve girerken depozito verdik. Depozitodan da 3000 zloty talep etmişti bizden. Sonra evden çıkarken normalde şöyle bir şey yapılması gerekiyor. Kadın bize evden çıkarken hani imza atmamız gerekiyor. Evde bir problem yoktur, çıkış yapılmıştır diye imza atılması gerekiyor. Atılmasa da zaten sözleşmenin son günü çıktığımız belli. Ama ekstra bizim için bir garanti olmuş olurdu. Kadın gelmedi. Söyledik hani bu kağıdı imzalayalım dedik. Buna da cevap vermedi. Görmezden geldi. Depozito ne olacak diye sorduk. Çünkü evde bir sıkıntı yok. Yani bizim depozitoyu bize geri vermen gerekiyor. Kadın da bize şunu söyledi. Bir senelik ödenen faturaların toplamının ortalamasına bakacağız. Ödediğiniz miktar ve kullandığınız miktar arasındaki farka bakacağız. Eğer kullandığınız miktar çok daha yüksekse bunun için garanti olarak depozitoyu tutmak istiyorum dedi. Zaten 30 gün boyunca depozitoyu tutma hakkı var. Ama bir ay sonra o 30 günü aştığında 32. gün yok. O depozitoyu bize vermek zorunda. Hem sözleşmede yazan hem de kanunen böyle bir kural var. Kadın da dedi ki ben bunu tutmak istiyorum depozitoyu. İşte faturalar belli olduktan sonra sizinle işte bu konuyu hesaplaşırız. Siz faturaları ödersiniz, ben de depozitoyu veririm dedi. Biz de dedik ki tamam, iyi dedik, bekleyelim. Ayın 26'sında, zaten biz Mayıs'ın sonunda taşınmıştık. Yani Haziran'ın sonuna kadar vakti var. Ayın 26'sında bir hatırlatma mesajı atalım dedik. Zaten bugüne kadar kadın hiç İngilizce ve Türkçe de bilmiyor doğal olarak. Bilmediği için iletişim kurduğu kişi Claudia'ydı. Claudia ile beraber iletişim kuruyorlardı. Bu süreci devam ettiriyorlardı. Claudia mesaj attı. Dedi ki hani bizim depozito ne oldu? Hatırlatmak istiyoruz. 30 gün dolmak üzere. Kadın buna cevap verdi. Dedi ki faturalar hesaplansın diye bekliyorum. Önümüzdeki haftaya falan haberleşiriz, tekrardan ayarlarız dedi. Tamam, önümüzdeki hafta 30 günü aşmış oluyor ama Yani haftaya ayarlarız dedi. Şimdi 3 gün için 5 gün için şey yapmayalım. Tamam, haftaya yollarsın yani fatura neyse çıkacaksa çıkmayacaksa artık o zaman hesaplaşırız. O kadar beklemişiz, bir ay beklemişiz, bir hafta daha bekleriz. Bir hafta geçti. Biz tekrar yazdık çünkü ses seda yok. Haftaya görüşürüz, haftaya hesaplaşırız demiştiniz ama bir hafta oldu. Fatura çıktı mı depozitoyu artık yollayın dedik. Cevap verdi yine. İşte faturaları bekliyorum, ben de her gün arıyorum. Çok yoğunlar, işte çok sorumsuzlar, arıyorum hesaplansın diye bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Tamam da 30 gün dedik, sözleştik. Tamam sen bize depozitoyu ver, fatura çıkınca da öderiz. Zaten biz bu faturadan sorumlu değil miyiz? Sen niye depozitoyu bize vermiyorsun?
Paramı geri ver, paramı geri ver.
Ama hala diyor ki fatura çıksın işte onu bekliyorum falan. 30 gün geçmiş, hem hukuksal olarak geçmiş hem sözleşme olarak geçmiş. Hala diyor ki çıksın onu bekliyorum. Claudia da dedi ki sen bize depozitoyu yolla, fatura çıktığında bir ödenir fatura. Cevap yok. Bir sessizlik oluştu. Son konuşmaydı. Sonra derin bir sessizliğe ulaştı. Temmuz'un 5'i. Cevap yok. Sonra ayın 9'u çarşamba günü tekrardan yazdık. Güne sahip çıktık, güzel baktık, temiz baktık. Diğer dairelerde yaşanan problemlere kıyasla bizde hiçbir şey olmadı. Aramızdaki ilişki neden bozulsun yani? Cevap vermiyorsun bize ve hakkımız olanı istiyoruz biz. Artı olarak şunu ver bunu ver demiyoruz ki. Bizim sana verdiğimiz, hani evine sahip çıkacağız diye söz verdik, bir para verdik, evine sahip çıktık, sözümüzü tuttuk, sen de sözünü tut, bu parayı bize geri ver diyoruz. Yani böyle bir mesaj yazdık ama cevap yok. Ben de yazdım kadına. Bizim olanı sende tutuyorsun. Cevap da vermiyorsun. Bak cevap versen, depozitoyu geri vermeyeceğim desen en azından biliriz ki geri vermeyeceğim. Bu ne, dalga geçer gibi cevap vermiyorsun bize ya. Can ciğer kuzu sarmasıydık. Bayılıyordun bize. Ben sizi çok seviyorum, çok tatlısınız, öylesiniz, böylesiniz, öve öve bitiremiyordun. Hele ki biz evine bu kadar iyi bakmışız. Diğerleri, diğer evleri perişan etmiş, zarara uğratmış seni. Biz iyi bakmışız. Bunun karşılığı bu mu? Benim canımı sıkan, sinirlendiren mevzu bu zaten. Hiç empati de yapmıyor. Yani mesela şimdi birileri bir yerlerde onun dükkanı hakkında kötü yorumlar yapsa hoşuna gider mi yani? Gitmez. Önümüzdeki günlerde biz de bu süreci artık resmiyete taşımaya karar verdik. Tamam madem öyle, o zaman biz de bu kadının dükkanına bir resmi mektup yollayacağız. Bunu artık resmiyete dökeceğiz. Çünkü WhatsApp yazışmaları falan değil de resmi mektup tarzı yazışmalar daha çok mahkeme önünde ciddiyet kazanıyor. İnternet yazışmalarına nazaran. Bunu da bir avukattan öğrenmiştim. <laughs> Gittim, görüştüm, konuştum ne olur ne olmaz diye. Sonrasında ilerleyen süreci de göreceğiz. Bakalım ne olacak? Geri verecek mi, vermeyecek mi? Geri vermesini geçtim. Cevap verecek mi, <laughs> vermeyecek mi? Yani parayı vermesini sonra düşünürüz. Şimdi cevap verecek mi, vermeyecek mi? Onu düşüneceğiz. Bakalım bu süreç nasıl sonuçlanacak? Gelişmelerden sizleri de haberdar ederim. Aslında bu video depozito problemi ve eski ev vlogunun karışımıyla ortaya çıkan ilk bölüm oldu. Gelişme devam ettikçe sonraki süreç ne olursa ya da nasıl sonuçlanırsa o da ikinci bölüm yaparız, bitiririz. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.